Şimdi hatırladım burayı Betül.
Burası annem, babam, abim, biz hep beraber bu çay bahçesine gelirdik her hafta sonu. Peki hocam, siz bunu nasıl?
Evet Betül. Buraya gelirdik. Sen o kadar yaramazdın ki. Sen şurada köşede kaç defa düşmüşsündür kim bilir. Ben de sana göz kulak olamadım diye kaç defa azar işitmişimdir bizimkilerden. Hatırlamıyorum. Sonra yorgun argın mahallemize dönerdik. Ama sen o kadar yaramazdın ki sokağa girer girmez her şeyi unutur, arkadaşlarınla oynamaya başlardın. Sonra bir gün fotoğraf çekilmeye gelecektik. Bütün aile. Sen yine ortalıklardan kaybolmuştun Betül. Bütün mahalle seni arıyordu. Hatırlıyor musun? <laughs>
Abi.
Seni yine ben bulmuştum Betül. Fotoğraf çekilirken bana sımsıkı sarılmıştın.
Korkma canım kardeşim.
Gelin lan.
O kadar sıkı sarıldım ki. Kader işte. Bizi öyle bir ayırdı ki. Seni bir ailenin yanına verdi. Ben yetimhanede kaldım. Böylece kaldım. Seni en son gördüğüm gün de o gündü işte. Şu toka. Al işte. Bak. Tokanı yere düşürmüştün, ben aldım.
Hadi Betül az daha dayan.
Tamam abi, tamam abi.
Azıcık daha dayan abi. Hadi Betül. Az daha Betül. Çok az kaldı.
Abi tokam.
Boş ver. Başka alırız.
Annemin hatırası lütfen, lütfen, lütfen.
Yıllarca sakladım bunu Betül. Bunu aldım sana.
Abim, abim.
Canım kardeşim. Kardeşim.